Arkadaşlar merhaba, Klasik Otomobil Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz'in efsane modeli Gullwing yani Martı Kanat modelinin tarihçesini ve diğer modellerin tamamını anlatmaya çalışacağım. Aslında üretim adedi çok fazla olmayan bu model Mercedes-Benz tarihinin içinde o yıllarda W121 serisi de aynı şekilde o alınan kararla üretime geçti. Bu biraz daha fiyat olarak daha hesaplı bir modeldi. W198 serisi yani Martı Kanat diyebildiğimiz Gullwing. Şimdi yukarıda gördüğümüz gibi yarış arabalarının şasesine sahip bir otomobil. Bütün her şeyi prensibi yarış arabalarından kaynaklanıyor. Biraz evvel gördüğünüz tek kişi aracın çelik borulardan yapılmış olan 80 kiloluk şeyin şasisini tek yani iki eliyle tek kişi kaldırabiliyordu. Daha sonra size bunun kupasını da göstereceğim. Kupası da yaklaşık 185 kilo falandır Roadster modellerinde. Motorlarının daha ayrıntılı olarak da değineceğiz ama şimdi ben şu aşamada size biraz o yıllardan bahsetmek istiyorum. Çünkü baktığımız zaman 215 beygir birçoğunuzun kulağına ya bu nasıl yarış arabası, nasıl spor araba falan diye gelebilir. Ama bu aracın atası olan W194 serisi yarışlara katılıyordu 1952 senesinde. Ki bu araç yarışlara katılan bu araç yine aynı motor kullanılıyordu ve 175 beygir güce sahipti. Şimdi yarışlara katılan bir araba 175 beygir güç üretiyor ve çok önemli başarılara imza atıyor. İşte Mille Miglia gibi, Nürburgring gibi, sonra Carrera Pan American gibi, en önemlisi Le Mans 24 saat yarışları gibi çok önemli yarışlara katılıp çok büyük zaferler kazandılar bu araçla. Bu araç, görmüş olduğunuz araç W194 serisiydi ve sadece yarışlarda kullanılıyordu. Seri üretim bir araç değildi ve 175 beygir güce sahipti. Bu araçta kullanılan motor da aslında o zamanki lüks arabalarda kullanılan tabanında M186 motoruydu. M186'nın geliştirilmiş motorunu M198 olarak daha sonra adlandırdılar ve 300 SL serisinde kullandılar. 300 SL serisinin ismi 300 Santimetre küp olduğuna, 3000 santimetre küp olduğu için oradan geliyor. SL'de biraz uzun bir hikayesi var. Onu daha sonra anlatacağım. SL ismi ve yukarıdan açılan kanatlı kapılarından dolayı da Gullwing olarak yurt dışında adlandırılmıştı araç. Toplamda işte 1400 gibi rakamlara ulaştı W198'in üretim adetleri. 1954 yılından 1957 yılına kadar üretildi. Ve bu üretilen araçların 29 tanesi alüminyum kasaydı. Bir tanesi de prototip olarak üretilmiş olan plastik kasaydı. Toplamda dediğim gibi 1400 tane araç üretildi Martı Kanat Gullwing olarak. Şimdi daha sonra bir slide hazırladım. Onun üzerinden daha ayrıntılara gireceğim. Şimdi dediğim gibi biraz tarihçesine baktığımız zaman W198'in üretildiği yıllara bakmak gerekiyor. Çünkü o dönemdeki standart araçların, yani bazı araçların, mesela Ponton gibi araçların beygir güçleri 57 beygirden başlıyordu. Yani 50-60 beygirlik araçlardı bunlar. 300'ün lüks modellerinde, S-Class modellerinde ki kullanılan motorlar 80, yani orta sınıflarda 80 beygir, üst sınıflarda da 115 beygir, maksimum 125 beygir motor kullanılıyordu arkadaşlar. Bu motorlar tabii şimdi o zamanki şartlarda yarış arabası bile 175 beygirken 215 beygirlik bir güç az bir güç değil. Hatta Roadster modellerinde sonrasında fiyat farkı ödenerek 240 beygirlik seçenek de alabiliyordu kullanıcılar. Martı Kanat'ın o zamanki üretilmiş şekli fabrikadan çıkış fiyatı 29.000 mark falan o civarlardaydı. Bu görmüş olduğunuzda daha hesaplı olan W121 serisi. Nasip olursa onun da sizlere burada tarihçesini anlatacağım. Ben bunu klasikotom.com adlı blogumda daha ayrıntılı olarak hem W198 Martı kanadı ve 198 II Roadster ve Coupe araçları ayrıntılı olarak iki makale olarak hazırladım. Aşağıya linkini koyacağım. Oradan bunları daha ayrıntılı okuyabilirsiniz. Şimdi isterseniz biraz daha şeye geçelim. Bu aracın biraz daha tarihçesinden itibaren olan kısma geçelim arkadaşlar. Tabi bu arada bu araç aynı zamanda SL serisinin de atası sayılan bir araba olarak üretilmeye başladı ve günümüzdeki SL serilerine kadar geldi. 54 yılından 57 yılına kadar bu Martı Kanat, 57 yılından da 63 yılına kadar Coupe ve Roadster modelleri üretildi. Sonrasında da yerini Pagode diye bildiğimiz W113 serisine bıraktı arkadaşlar. Şimdi şöyle burada görmüş olduğunuz araç 1952 yılında biraz evvel size bahsettiğim işte yarışlara katılan ve çok büyük başarılara imza atan W194 serisi araç. O zaman tabi aracın içine yukarıdan açılan kapılarından dolayı ve şasesi çok alçak olduğu için direksiyonu çıkarılıyordu. Daha sonra seri üretim araçlarda da direksiyon çıkarmak tabii komik olacağı için Mercedes mühendisleri 90 derece katlanan bir direksiyon tasarımı yaptı. Bu görmüş olduğunuzda 1953 yılında ilk Gullwing'in ilk prototipi, ilk yapılan aracı. Bu prototipi araçtan sonra daha sonrasında 1954 yılında New York Uluslararası Fuarı'nda araç halka tanıtılarak seri üretime başlandı. Ve o zamanki adetlere göre tabii çok fazla olmamakla beraber o dönemde bile çok ünlülere satıldı bu araçlar. Yani tamamen bir prestij aracı haline geldi ki günümüzde de hala bu böyle. Burada görüyorsunuz W198'in tüp şasesini. Bu şase toplam ağırlığı şasenin 80 kilo civarında. Kupasının ağırlığı da kabriyole modellerinde 185 kilo çıplak ağırlığı, üzerine herhangi bir şey takılmadan evvel. Burada da şimdi motoru görüyorsunuz. Burada biraz duralım isterseniz. Şöyle biraz geri alayım. Bu motorun üstünde biraz konuşmak istiyorum. Şimdi bu motor, görmüş olduğunuz motor Mercedes'in aslında o dönemlerde kullandığı, yani tabanda M186 motoruydu. Ve en spor araçlarda 125 beygir güce kadar çıkan bir motordu. Ama o motorlar karbüratörlüydü. Daha sonra Mercedes mühendisleri bu yeni çıkan bu araçta yeni bir enjektör sistemi ne şey yaptılar, karar verdiler ve Bosch'un mekanik kontrollü Enjeksiyon, doğrudan enjeksiyonlu ve mekanik kontrollü enjeksiyon sistemini entegre ettiler bu araca. Yani aynı dizel araçların mantığı gibi çalışan sistem artık gelecekteki enjektörlü araçların da atası olacaktı bu araç. Atası oldu daha doğrusu. Yani ilk defa bir seri üretilen bir araçta kullanıldı bu sistem. Ve enjeksiyondan toplanan yakıtı 6 tane enjektör vasıtasıyla biraz evvel videoda da gördüğünüz şeye aktarılıyordu, silindirlere aktarılıyordu ve çok daha fazla güç elde ediliyordu. Yani daha önce yarış arabasında bile motor 175 beygirken 215 beygire, 240 beygire çıkmasının nedeni bu. 4 silindirli manuel şanzımana sahip ve aracın toplam ağırlığı her şeyi dolu haldeyken 1200-1295 kilo civarında toplam ağırlığı vardı bu aracın. 10 saniye Mercedes-Benz'in fabrika verileri kendi sitesinde 10 saniye olarak belirlenmiş. Ama genelde başka kaynaklarda 9,5 saniye diye geçiyor. Fakat bu 2015 senesinde ölçümlendiğinde 60 yıllık birkaç tane araç tarafından, Almanya'da bir dergi tarafından ölçülmüş 7,2 saniye olarak belirlenmiş sıfırdan 100'e çıkmasının aracın. Şimdi aracın görmüş olduğunuz işte hafif şasisi, bir kısmı alüminyumdan, bir kısmı yine hafif çelik saçtan üretildi. Ve dediğim gibi 1400 adet gibi çok sınırlı bir sayıya sahip. 1954'ün Ağustos'unda başladı üretilmeye. 1957 yılında da üretimine son verildi. Burada görüyorsunuz 90 derece katlanıyor dediğim direksiyon ve burada dikkatinizi çektiyse bu da bininci araç. Aracın ilk zamanlarda dışarıda aynası yoktu ilk çıkan araçlarda ve arkayı görmek için şey kısmına, torpidonun üst kısmına dikiz aynası koyuluyordu. Ama bu arka bagajı da koyarsanız standart olarak o zaman gelen arkayı tabii görmek mümkün olmuyordu. Spor araba olduğu için tabii bunlar öncelik değil araçta. Zamanının 1954 yılında Amerika'da en hızlı spor otomobil seçildi. 1990 görüyorsunuz 270 kilometre kadranı var. 1990 yılında da 1999 yılında da Almanya'da 100 yılın spor otomobili seçildi bu araç. Günümüzde de Koleksiyonerlerin böyle peşinde koştuğu, koleksiyonerlerin, müzelerin peşinde koştuğu bir araç. Ve o zamanki 30 bin marklık fiyatına rağmen günümüzde 1 milyon dolar, 1,5 milyon dolar, 2-2,5 milyon dolar gibi ciddi rakamlara artık alıcı bulabiliyor. Türkiye'de de ki toplam Gullwing sayısı benim bildiğim bir elin parmaklarını geçmez. Bunun eğer İzmir'e yolunuz düşerse Özgörkey Müzesi'nde de bu aracı canlı olarak görme şansına sahipsiniz. O müze her zaman söylediğim gibi çok güzel bir müze ve mutlaka gezilmesi gereken, özellikle klasik araba meraklılarının gezmesi gereken bir müze. Burada şimdi 1957 yılında tekrardan Gullwing üretimden kalktıktan sonra yeni bir seri olarak W198 II şase koduyla yeni model olan Cabrio demeyeyim de Roadster ve Coupe modelleri üretilmeye başladı. Bu modellerin motorları genelde aynıydı. Görmüş olduğunuz Coupe modeli. Bunun iki kişinin taşıdığı bu kasanın ağırlığı bu haliyle 185 kilo. İsmi de SL, ismi de zaten oradan geliyor aslında. Şimdi biraz daha ilerlemeden şu ismiyle alakalı da biraz bahsetmek istiyorum. Bu aracın ismi 300 SL çok fazla tartışmalara neden olmuş bir şey. Çünkü 300 SL serisi Almanca'da ilk çıktığında Sport Light diye, yani spor ışık anlamına gelen isimle kullanılıyor. Ama buradaki ışık aslında Almanca'da bir kelimenin arasında geçtiği zaman araba anlamına geldiği için o manada spor araba şeklinde kullanılmış bir şey ve bu şekilde devam ediyor. Daha sonrasında bu Super Light'a, yani süper hafife dönüyor. Bu şekilde fabrika bunu isimlendirmeye başlıyor. Sonrasında 2017 yılında da Mercedes-Benz'in biliyorsunuz klasik bölümü var, müzeye bağlı olan. Oranın yaptığı bir açıklamayla Super Light, yani süper ışık, sportu süper olarak değiştiriyorlar ve yine ışık olarak, light olarak kullanıyorlar. Yani aslında bence buna Benim şeyim o zamanki dönemin arabalarının ağırlıklarına bakarsanız bence Super Light. Bence bu tanıma en çok yakışan isim SL ismine. Yani süper hafif anlamındaki terim çok daha bence oturuyor. Ama tabii ki müze buna Mercedes-Benz kendisi süper ışık şeklinde buna en son 2017 yılından sonra bu şekilde kullanılacağını ve bu şekilde üretilen modellerde adlandırılacağını açılımın söylemeye başladı. O yüzden de bu şekilde devam etti. Şimdi şeye gelelim. 1957 yılında üretilmeye başlanan Roadster modeline gelelim. 57 yılında bunlar başladığında üretime 57'nin Mart'ından itibaren motoru aynı, herhangi bir değişiklik yok. Aracın ağırlığı biraz daha eski arabaya göre ağırlaştı. 1430 kilolara falan geldi. Motor gücü de o dönemde isterseniz 215 beygire ilave olarak artı ücret ödeyerek 215 ile 240 beygir arasında bir rakama satın alabiliyordunuz bu aracı. Ondan sonra bunun haricinde aracında çok fazla değişiklik aslında o martı kanatları yerine normal kapılar aldı. Aracın iç kısımları biraz daha ayarlandı ona göre. 1962 yılında M190 arabanın M198 3 koduyla yeni bir motor üretilmeye başladı. Burada da aracın Roadster modelinin arka aks taşıyıcı sistemlerini görüyorsunuz. Süspansiyon sistemleri geliştirildi. Gullwing'de kampana olan frenler Roadster'de disk fren olarak değiştirildi. Yenilik olarak bunlardı. Yine 58 yılından itibaren bu görmüş olduğunuz tavan diğer araçlara da opsiyon olarak 1500 mark farkla takılabilir hale geldi. Bir de yine Coupe Dash denilen bir modeli sonrasında çıkarıldı. Yani bir tane kupe, bir tane kabriyole, yani Roadster diye geçen kabriyole modeli, üstü açılı tenteli olan model olarak 3 ayrı tip kasada üretilmiş oldu. Bu modelden 198 W198 2'den de toplamda 1858 adet üretildi. Yine ikinci elde çok kıymetli bir otomobil. Yine milyon dolarlara, 1 milyon, 2 milyon dolarlara el değiştirilebiliyor. O zamanki kullanıcılar arasında işte Clark Gable gibi, işte Sophia Loren gibi, işte Rıza Pehlevi gibi çok ünlü isimler bu araçlara sahip olmuşlardı. Hatta blogumda Clark Gable'ın aracının da yazısını yazdım. Restore edildi bir firma tarafından alınıp. 1963 yılında da bu araç yerini görmüş olduğunuz Pagode modeline bıraktı. W113 modeline. Bu aracın da ilk temelinde yatan araç da burada görmüş olduğunuz SSK modeli aslında. Daha sonra Pagode'den sonra da 107 kasa ile devam etti. Allah nasip ederse ben size bunların hepsini hem blogumda hem kanalımda tek tek anlatmaya çalışacağım. Umarım sizi fazla uzatarak çok fazla sıkmamışımdır. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşıp beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın.